Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na aşağıdaki soruların Sayın Tarım ve Köy İşleri Bakanı tarafından sözlü olarak cevaplandırılması hususunda gereğini arz ederim. Saygılarımla Rıdvan Yalcin, Ordu Milletvekili. Soru. Hükümetinizce kendi paralelinde bir yönetim seçtirememenin kızgınlığıyla asıl işi fındık olan Fisko Birliği'nin refüze edilerek bölgeye son 2 yıldır TMO'nun getirildiği malumunuzdur. Bu itibarla Fisko Birliği'nin depolarının ve personelinin atıl beklemesine rağmen görev verdiğiniz TMO eliyle 2006-2007 fındık mahsulü alımları sebebiyle A. Kaç personel kullanıldığı, bu personelin ne şekilde temin edildiği, B. Kaç adet depo kullanıldığı, C. 2 yıl için toplam personel, maaş vesaire ödemeler, depo kiralamaları, aydınlatma, ısıtma ve soğutma giderleri dahil, nakliye giderleri başta olmak üzere ne miktarda harcama yapıldığı hususlarının cevaplandırılmasını arz ederim. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na aşağıdaki sorularımın Tarım ve Köy İşleri Bakanı Sayın Mehdi Eker tarafından sözlü olarak cevaplandırılmasını arz ederim. Mustafa Enöz, Manisa.